Herkese merhaba. Ufuk'un mutfağında bugün kıymalı karnıyarık böreğimiz var. Hemen böreğimizin yapılışına geçelim. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağını ya da sıvı yağ tavamıza alalım. Bir adet orta boy soğanı şu şekilde doğradım ben. Hemen onu ekleyelim yağımızın üstüne. Soğanlarımız sararıncaya kadar bir güzel kavuralım. Soğanlarımız güzelce sarardı. Şimdi kıymalı iç yapacağımız için kıymamızı da ekleyelim. Güzelce kıymamızın da kavrulmasını bekleyeceğiz. Ben kıymalı yapıyorum karnıyarık böreği ama e, içine patates, peynir veya dilediğiniz harcı koyabilirsiniz. üç yüz gram kadar kıyma kullanacağım ben. Üstüne yeteri kadar tuzumuzu ekliyoruz. Biraz da karabiber. Kıymalı iç hazırlarken ben e, domates salçası veya domates püresi kullanmayacağım. Sadece soğan ve kıymadan e, yapacağım içimizi. Eğer siz seviyorsanız tabii ki salça veya e, domates püresi de ekleyebilirsiniz. Kıymalar güzelce kavrulduktan sonra. Kıymalarımız önce suyunu bıraktı, sonra suyunu çekti ve güzelce kavruldular soğanla beraber. Şimdi bir kaşık da, daha doğrusu yarım tatlı kaşığı da pul biberimizi ekliyorum. Hemen ocağımızın altını kapatıyorum. Bu şekilde kıymalı iç harcımız ılın, ılınıncaya kadar bir kenarda bekleyecek. O aşamada ben de yufkalarımızı hazırlayacağım. Kıymalı karnıyarık böreğim için benim dört adet yufkam var. Ee, bu yufkaların üstüne sürmek için sos hazırlayacağım. Sos için de bir su bardağı süte ihtiyacım var. Hemen bir kaseye alıyorum. Yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum üstüne. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi ben yufkalarımı keseceğim. Ondan sonra da böreğimin yapım aşamasına geçeceğim. Şimdi bir adet yufkamı tezgahıma yarım daire olarak açıyorum.
Hemen yarım dairenin bir katını şöyle açtım. Az önce hazırlamış olduğum sostan bu alt kata sürüyorum. Her tarafını ıslatacak kadar yediriyorum. Yeterince ıslattım. Şimdi yarım daireyi ıslatmış olduğum yarım dairenin üstüne güzelce katlıyorum. Şimdi yarım daireyi ben önce iki parçaya böleceğim ortadan. Sonra bölmüş olduğum iki parçayı da kendi içinde üç parçaya böleceğim. Sigara böreğinden biraz daha büyükçe yufka parçaları elde edeceğim. Daha geniş olacak sigara böreğinden. Şimdi diğer parçayı bölüyorum üçe. Bu şekilde bir yarım daireden altı parça elde etmiş oldum. Hemen bunu yerinden kaldırmadan üstüne tekrar hafif bir şekilde sosumdan sürüyorum. Ve bir kenarda bekleyen kıymalı içten, kıymalı iç malzemesinden yeteri kadar koyuyorum. Aynen sigara böreği sarar gibi ama biraz daha kalın ve onun kadar sıkı olmadan bir börek saracağız. Şu şekilde. Hemen bunu bir kenara alalım. Diğer yufkalarımızı da aynı şekilde saracağız. Üstüne sıvı sosumuzdan sürüyoruz. Kıymalı içimizden yeteri kadar alarak ekliyoruz. Böreklerimizi yağlı kağıt serilmiş olan tepsimize koyduk. Ben dört yufkadan sardığım böreklerin hepsini tepsiye almadım. Şimdi size göstereceğim gibi bir kısmını daha sonra pişirmek üzere şöyle bir buzdolabı saklama poşetinin içine yerleştireceğim. Sonra bunları buzdolabında donduracağım.
Pişireceğim zaman hiç çözdürmeden buzlu haliyle çıkartacağım. Sıcak ısıtılmış fırında pişireceğim. Acil durumlarda, e, misafiriniz geleceği zaman eğer bir şey yapabilecek durumda değilseniz çıkarır yaparsınız ya da e, o gün hiçbir şey yapamadınız yiyecek, hemen hazır yiyecek çıkartıp fırına verip yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir havasını kendimce alıyorum içinden. Sıkıca ağzını kapatacağım. Ve bu şekilde buzluğuna buzluğa kaldıracağım. Şimdi gelelim tepsimizdeki böreklerimize. Bir adet yumurta sarım var. Burada iki tane ama benim yumurtalarım çok çok ufak olduğu için iki tane kırdım. Siz bir tane kırarsanız yeterli olacaktır. Hemen şöyle çırpıyorum yumurta sarılarını. İçine de bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ya da sıvı yağ. Biraz daha gevşetsin, daha rahat sürülebilsin diye ve parlak olsun böreklerimizin üstü diye. Fırçamızla böreklerimizin üstüne yumurta sarılarımızı güzelce sürüyoruz. Yumurta sarılarını sürdükten sonra şimdi böreklerimizin orta kesimlerine şu şekilde derince ama kısa olacak şekilde çizikler atıyoruz. Bıçakla kesiyoruz. Çizikler attıktan sonra daha önceden doğramış olduğum şöyle domatesler ve biberler var. Bunları şimdi çizik attığımız bu böreklerin üstüne yerleştireceğiz. Tam bir karnıyarık görüntüsü vereceğiz. Bu şekilde e, domates ve biberlerimizi yerleştirdik. Şimdi ben fırınımı yüz seksen derecede ısıtmıştım. Hemen böreklerimizi fırına veriyoruz. Evet, böreğimiz nar gibi kızardı. Hemen fırından aldık. Biraz beklesinler, ılınsınlar, servis yapacağız.